Yine çözüm kümesi sorusu 3 tane x kare eksi 10 tane x artı 8 eşittir 0 demiş bize. Burası 3 tane x, x yazıyoruz. Burası da hemen çünkü 3'ün başka çarpanları yok. 3'e 1. Burasını da ele alırken arkadaşlar 2'ye 4 veya 4'e 2 deneyeceğiz. Ya da 1'e 8. Örneğin 2'ye 4'ten deniyorum. Şurası eksi olduğu için her ikisini de eksi olarak deniyorum. Bakıyorum şunları çarptığımızda arkadaşlar eksi 6 tane x etti. Burası dikkat edin çarptığımızda eksi 4 tane x ettiğini görüyorum ve topluyorum bunları. Topladığımda eksi 10x. Eğer ortayı verdiğini düşünürken işlemi alırken ters çaprazına. 3x burası eksi 4 olacak. Çarpı diğeri de x eksi 2 olacak. Eşittir 0 demiş zaten bana. Ya şurası 0'dır ya da şurası. Denklemleri 0'a eşitliyoruz parantezleri. 3x eksi 4 0'a eşitliyoruz. X eksi 2'yi de 0'a eşitliyoruz. Bunu bu tarafa attığımızda 3x eşittir 4'ten her iki tarafı 3'e bölüyorum. Denklemin köklerinden bir tanesi 3. 4 bölü 3. 2'yi o tarafa attığımda 2, diğer kökü de burada 2. Çözüm kümesi buradan hemen 4 bölü 3 2 arıyoruz. Bakalım. Şıklardan 4 bölü 3 2 hemen D şıkkında olduğunu görüyoruz. Dikkatli oluyoruz. Verilen sayıların eksileri de şıklarda verir. Dikkatli şıkları doğru cevap bulduktan sonra dikkatli yapmanız lazım.